Herkese merhabalar sevgili yay burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı öneriyorum her zaman arkadaşlar. Evet, şimdi kartları oluşturalım haydi. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili yaylara en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet, yay burcu. Sevgili yaylar için olası gelecek. Evet. Yay burcu haftanın öngörüleri. Haydi bakalım. Gelsin kartlar. Evet. Oo, ilk kartınız da çok güzel çıktı arkadaşlar. Para onlusu. Yani paraya para demeyeceksiniz arkadaşlar. Şuradaki paraları görüyorsunuzdur. Ee, büyük bir maddi zenginlik hayatınızda sanki zuhur edecek. Evet. Ee, prestij, miras olabilir. Anneden ya da babadan <laughs> kalan miraslar olabilir arkadaşlar. Ciddi ciddi bir zenginlik var ve bolluk bereket var bu hafta sizin için. Hani belki işinizde bir statü atlama olabilir. Patronunuz size destek çıkabilir. Ya da kendi işiniz varsa kendi işini yürüten arkadaşlarım için çok güzel durumlara erişiyorsunuz bu anlamda. Yani para pul anlamında gerçekten de e, böyle sıkıntı çekmeyeceğiniz, artık bir yere geldiğiniz durumlar var arkadaşlar. Evet, çok güzel çıktı gerçekten de. Maddi zenginlik, maddi istikrar, refah ve lüksü temsil ediyor. Daha ne olsun arkadaşlar? Evet, yani bir şekilde para konularını hallediyorsunuz burada. Çok güzel. Ve aynı zamanda dededen toruna geçen mirasları temsil ediyor. Belki anne tarafından, belki baba tarafından olabilir. Emeklilikten bahseder bu kart aynı zamanda. Hani bazı arkadaşlarım emekli oluyordur, az kalmıştır buna. Bunu temsil ediyor. Yani istikrarlı güzel günler sizi bekliyor. Sadece para konularıyla alakalı değil, yani genel olarak da hayatın bu döneminde sanki çok güzel durumlar olacak hayatınızda arkadaşlar. Refah, lüks dediğim gibi güzel finansal ayrıcalığınız. Çok güzel durumlar var ve diyor ki kartta, kendinizin ve ailenizin maddi güvenliği, miras veya emeklilik, hayattan doyum almak ve huzur bulmak. Yani bu zaman diliminde gerçekten o huzuru, o sevgiyi ve istikrarı yaşayacağınız bir zaman dilimi arkadaşlar. Evet, çok güzel çıktı gerçekten de. Yani parasal konuları sanki bitirdiniz bu anlamda. Hani belki dediğim gibi kendiniz kendinizden verdiniz ve çok çalıştınız. Ama tabii bir şeyler şu anda çok çalışırsak bile e, yerini bulamıyor. Ama burada çok güzel bir e, durum var arkadaşlar. Zenginlik var. Evet, bolluk, bereket var. O bereket de size geliyor sanırım. Aa, burada da bitişler var arkadaşlar. Bir bitiş, e, sanki bir şeylerden memnun olmadığınız durumlardan kendinizi azat ediyorsunuz. Hani bazen oluyor arkadaşlar. Evet, kılıç altılısıyla hüzünlü bir terk ediş yaşama durumları olabilir. Şimdi burada bir aile teması vardı. Bazılarınız için aileyle alakalı bir e, e, bitiş olabilir. Bazılarınız için dediğim gibi bu normal olarak çok güzel bir istikrarlı bir durum var. Ama yanında çıktığı için arkadaşlar bitişler, bazılarınız için e, ilişkilerle alakalı bitişler olabilir. E, ve aynı zamanda bu kartı tek olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Zorlu zamanların sanki bitişini temsil ediyor bu kart. Yani burada e, biraz e, istediğiniz şeyler olmamış ve bir sıkıntının içine girmişsiniz sanki sevgili arkadaşlarım. Evet. O yüzden e, biraz böyle bu kart bir terk ediş kartıdır. Artık ben burada kendimi iyi hissetmiyorum. Bu ilişkilerle de olabilir, bir iş hayatıyla da olabilir arkadaşlar. Sanki artık bir yerden başka bir yere gitmek.
Artık e, burada e, benim miadım doldu demek arkadaşlar. Evet, kılıç altılısıyla hüzünlü bir vedayı temsil ediyor arkadaşlar. Bir şeyleri sanki geride bırakmak istiyorsunuz bu hafta. Çünkü artık size hizmet etmiyor. Hani bazen oluyor, ilişkilerimizde oluyor, farklı durumlarda oluyor. Ee, orada huzur ve sıkın, huzur ve sıkıntı e, olduğu, pardon, huzursuzluk ve sıkıntı olduğu için bir şeylerin bitmesi ve artık ben durgun sulara gitmek istiyorum. Kendimi orada daha iyi hissedeceğim dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Ve diyor ki burada, zorlu zamanların sonu, sanki bazı arkadaşlarım gerçekten de çok zorluk çekmiş bir durumla, bu ilişkilerle de olabilir dediğim gibi, iş hayatınızda ya da çok farklı durumlarla da olabilir. Artık bir rahatlama sanki istiyorsunuz hayatınıza ve diyor ki huzura kavuşmanın yolunu bulmak, depresyonun veya bir hastalığın son bulması, seyahat veya yer değiştirme. Sanki bir şeyleri bırakıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu bir yer değiştirme de olabilir, bir ev değiştirme de olabilir. Ve ilişkilerde bitişler de olabilir arkadaşlar. Aa, burada bitişler varken burada yeni başlangıçlar çıktı kupasıyla arkadaşlar. Evet, tabii kupalar biliyorsunuz sevgi kartlarıdır, aşk kartlarıdır. Yani tabii burada hayatınıza giren bir kişiden bir kişi olabilir hayatınızda. Yeni adımlar olabilir, yeni başlangıçlar olabilir. Sanki burada ikiye bölünmüşsünüz arkadaşlar. Bazılarınız için her şey çok iyi, durumlar çok güzel ama bazılarınız için de bitişler var. Tabii hayatımızda zaman zaman bitişler oluyor. Çünkü bir devinim var hayatımızda. Biri gidiyor, biri geliyor. O yüzden de bunlara tabii ayak uydurmak gerekiyor. Tabii kupasıyla birlikte sanki hayatınıza yeni bir dönem başlıyor. İlişkilerle alakalı yeni başlangıçlar ya da hayatınızda biri varsa belki e, radikal kararlar da alabilirsiniz aynı zamanda. Diyor ki bakın, güzel ve duygusal bir deneyim, romantik bir ilişki veya samimi bir arkadaşlık. Bu romantik bir ilişki olduğu gibi e, aynı zamanda bir arkadaş da edinebilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii burada psişik yeteneklerden de bahsediyoruz arkadaşlar. Sanki o psişik yeteneklerinizin gün yüzüne çıkacağı bir zaman dilimi ve bazı arkadaşlarım için de e, spiritüel alanda güzel durumlar kat ediyorsunuz sanki arkadaşlar.
Ve burada diyor ki bir de bir aşk mektubu alabilirsin diyor arkadaşlar. Hani kendisini ifade edemiyorsa karşınızdaki kişi size bir aşk mektubuyla da gelebilir. Tabii mutabakat kartı olduğu için e, sevdiğiniz işi yapmakla da alakalıdır arkadaşlar. İş anlamında, kariyer anlamında iki kişi bir araya gelerek yeni bir iş kurmayı da temsil ediyor. Evet. Yani güzel temaları var. Hem ilişkilerde hem iş hayatınızda güzel durumlar var. Biraz da bitişler gözüküyor. Devam edelim bakalım. Oo arkadaşlar çok güzel. Evet, bitişler var ama çok güzel yeni başlangıçlar da var. Burada bir bebek görüyorsunuz. Tabii bebek teması yeni başlangıçları temsil ediyor. Hayatınızdaki sonlan, sonlandırmalardan sonra bakın burada bir çok güzel bir ambiyans var. Sanki burada bir geçit var ve o geçitten geçiyorsunuz yeni başlangıçlar için. Evet. Hani bazen bir şeyler olmayınca olmuyor. Ondan sonra da tabii e, yeni başlangıçlarda e, ortaya giriyor. Evet. Devam edelim. O biraz da sosyalleşeceğiniz bir hafta bu hafta arkadaşlar. Hani bir yerlere gitmek, gezmek, tozmak anlamında. Ee, bazılarınız için arkadaşlarınız da olabilir, bazılarınız için meslektaşlarınızla da olabilir arkadaşlar. Burada biraz hayatın güzel yanlarını, etkinleşmek anlamında bir yerlere gitmek e, olabilir. Ya da sosyal medyadan da görüşebilirsiniz uzakta arkadaşlarınız varsa. Evet. Devam edelim bakalım. Aa, burada da bir tıkanmışlık var. Hani bir şeye saplanıp kalmışsınız arkadaşlar. Bakın burada bir kamyon var e, ve e, bir saplanma durumu var. Hani bir şeyleri burada sanki e, yapamayacağınıza inandığınız bir durum mu var arkadaşlar? Çünkü burada e, hiçbir çaba yok. Sadece bir tıkanmış enerji var. Eğer hayatınızın bu döneminde bir şeylerle alakalı tıkanıklık varsa lütfen bu e, enerjiden çıkmanız gerekiyor. Çünkü atıl olarak kalmışsınız. Hani bir şeylere ben bunu yapamayacağım dediğiniz bir nokta. O yüzden lütfen hani e, saplanıp kalınca insan çünkü biraz tabii morali bozuluyor, negatife düşüyor. O yüzden biraz artık ayağa kalkma zamanı. O tık- tıkanılmış e, enerjiden artık e, daha iyiye gitme zamanı arkadaşlar. Çünkü zaman zaman tıkanıyoruz, sıkıntılar oluyor hayatımızda, ilişkilerimizde oluyor, e, çok farklı durumlarda oluyor. Ama burada atıl olarak duracağına diyor, e, artık o enerjini yenile diyor arkadaşlar. Evet, burada sanki siz eli kolu bağlı gibisiniz.
Ama burada sizi kimse bağlamıyor aslında. Evet, buna dikkat. Yani her zaman için e, bir şans olabilir. Bir şeyleri yapabilirsiniz. Yeter ki kendinize inanın arkadaşlar. O bir hazine var arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Hazineye ortak çıkarma diyor bakın. Diyor ki yüzeyin altında bir ödül yatıyor. Bakın burada da çok güzel elmaslar, paralar. Yani burada da bir para onlusu vardı biliyorsunuz. Yani bu hafta özellikle para konularıyla alakalı ciddi bir durum var arkadaşlar. Bana da yazarsanız böyle bir şey varsa, hani hiç beklemediğiniz bir yerlerden gelen durumlar olabilir. Yüzeyin altında bir büyük bir ödül yatıyor diyor bakın. Umarım size de yansır sevgili canlar. Oo, bir de şifa geliyor, mistik şifacı. Bakalım ne diyor? Şifa enerjisi senin için akar. Evet, belki rahatsızlıklarınız olabilir. Hanenizdeki rahatsızlıklar da olabilir arkadaşlar. Bununla alakalı size çok güzel şifalar geliyor bakın. Bir arınma, bir şifa. Evet. Devam edelim. Nimetler hayatınıza yağıyor diyor arkadaşlar. Yani burada o kadar şanslı e, durumlar çıktı ki çok güzel kartlar çıktı arkadaşlar. İş hayatınızda özellikle bakın nimetler diyor. Burada da e, bu kartlarda da çok güzel mesajlar verdi. Hem nimetler hayatınıza doğuyor ve aynı zamanda bir ödül yatıyor. Yani bu hafta bana da yazarsınız. Hani hiç ummadığınız bir yerlerden ne bileyim bir para akışı olabilir, bir miras haberi olabilir. Böyle bir şey var mı? Gerçekten çok merak ettim. Çünkü e, çok güzel çıktı kartlarınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim melek mesajlarına. Evet, diyor ki yoga ve egzersiz sağlığın için, huzurun ve ruhsal gelişimin için şu anda çok gerekli. Evet, neden olmasın? Yani bu dua da olabilir, zikir de olabilir. Biraz ama sanki böyle kendinizle biraz ilgilenmeniz gerekiyor arkadaşlar, spiritüel anlamda. Evet, soru cevap yapıyoruz. Şöyle kartlarımızı açtım. Üçüne de lütfen sorularınızı sorun. Biraz bekleyeceğim, ondan sonra açacağım kartları.
Evet, birinci kart diyor ki, aa hayır dedi arkadaşlar. Sorduğunuz soruyla alakalı şu anda mümkün değil sanırım. Evet, burası burada güzel çıktı. Yakında netleşecek bu durum arkadaşlar. Evet, buradan burada da diyor ki belirsizlik var. Yani önünüzü göremediğiniz durumlar olabilir arkadaşlar. Daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Yani belirsizlikler varken adım atmak e, değerli olmayacak. Biraz durun, bekleyin. Şimdi eril ve dişil ne diyor bakalım. Evet, eril diyor ki bütün engelleri aşıp sana geleceğim dedi. Evet, engel tanımayan bir eril var. Dişiller de diyor ki arkadaşlar, arkadaşlar, eş, dost ve aile yüzünden hep seninle yaptığım planlarımı sorguluyorum. İki arada bir derede kalıyorum dedi dişil enerjide. Evet arkadaşlar, kartlarımızı hazırladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.